Interface'ler arkadaşlar. Ee, dün aslında interface'lere benzer bir yapıyı görmüştük. Abstract class'ları görmüştük. Zaten Object Oriented'da da en çok karıştırılan şeylerden bir tanesi abstract class'larla interface'lerin farkları ve ne zaman hangisini ne, nerede kullanmanız gerektiği. Interface'ler bize şunu sağlıyor. Ee, yaptığımız projede karşı tarafın karşı taraf için bir e, anlaşma imzalıyormuşsunuz gibi düşünün arkadaşlar interface'de. Siz interface'de bir e, sözleşme veya anlaşma hazırlıyorsunuz. Kuralları bunlardır diyorsunuz bu anlaşmanın. Ondan sonra da karşı tarafa bunu imzalatıyorsunuz. Sen benimle çalışmak istiyorsan bu kurallara uymak zorundasın diye o anlaşmayı imzalatıyorsun. Ve eğer karşı taraf o anlaşmanın kurallarına birebir uymazsa e, anlaşma iptal ediliyor. Ve compiler programı compile etmiyor. Eğer bilgisayar dilinden bakacak olursak. Interface bu işe yarıyor arkadaşlar. Siz interface'lerin içerisinde aynı abstract class'larda olduğu gibi metodları, e, property'leri, indexer'ları hepsini arkadaşlar sadece tanımını yazıyorsunuz. İçini doldurmuyorsunuz. Sadece başlık kısmını yazıyorsunuz. Sonra da bırakıyorsunuz. Bu interface'den implemente edilen class'lar sizin o yazdığınız e, metodların içerisini doldurmak zorundalar. Aynı abstract class'ta olduğu gibi. Yalnız interface, e, interface'in e, bir biraz daha farklılığı var. O da şu. Daha doğrusu inheritance'a göre e, bir şey var, farklılığı var. Normalde class'lar tek bir class'tan miras alabilir. Yani abstract class'ları ele alırsak sizin yaptığınız class tek bir abstract class'tan e, miras alabilir veya normal bir class'tan miras alabilir. Fakat bir class n tane interface'den e, implemente edilebilir. E, bunda bir sınır yoktur. Bununla ilgili zaten nokta net Framework'in içerisinde de örnekler vardı. Daha önceden de görmüştük. Hem IDisposable'dan türemiş hem I işte bilmem neden türemiş bir sürü class var şeyin içerisinde, nokta net Framework'ün içerisinde. Yine aynı şekilde siz de buna benzer yapılar kurabilirsiniz. Ee, interface'ler tanımlanırken arkadaşlar genelde başına I harfi, büyük I harfi koyulur. Interface olduğunu ifade etmek için. Framework'ün içerisinde de hep öyle tanımlanmıştır. Eğer siz de interface yazacaksanız yine aynı şekilde I harfi ile koyarsanız daha sonradan e, o kodu okurken daha kolay okursunuz interface'leri. Interface'ler nasıl yazılıyor? Bir bakalım ona. E, New Project diyorum.
Bunlara interface sample diyorum. Şöyle bir interface yapalım. Ee, iSeries diye bir interface'imiz, interface'imiz olsun. Bu iSeries ne versin bize? Ee, bu interface'den implemente olan class'larda kaçar kaçar artacağını söylesin. Bize bir seri veren e, yapı olsun. İşte ikişer ikişer bir seri versin. Başka bir seride üç, üçerli seriler versin bana. Ben de iSeries'de bu seriyi bana veren interface'i hazırlayayım. Ve bu interface'den farklı farklı class'lar türeteyim. Interface'i de aynı diğerlerinde olduğu gibi aynı C S dosyası içerisinde de yazabilirsiniz. Ayrı bir C S dosyası içerisinde de yazabilirsiniz. Bu sefer de ayrı bir C S dosyası içerisine yazalım. Burada hatta e, interface diye bakın, hazır bir template de var arkadaşlar. Direkt bunu iSeries diye değiştiriyorum ben. Bakın ne yaptı? E, Interface iSeries diye bir e, interface oluşturdu. Dikkat ederseniz bunda class vesaire e, yazmıyor. Daha sonra arkadaşlar bunun içerisine int next diye e, pardon int get next diye bir metot oluşturuyorum. Bu neyi verecek? Serideki bir sonraki numarayı verecek. Verecek. Sonra e, void reset diye bir metot yapıyorum. Bu seriyi sıfırlayacak. Son olarak da e, void set start diyorum. Bu da şu tabii ne alacak? Integer x alacak. Serinin başlangıç e, değerini set edecek diyelim. Şimdi bu bizim interface'imiz olsun. Şimdi interface'lerin içerisinde bazı kurallar var arkadaşlar. Birincisi, interface'lerin içerisine biz metodları, property'leri, indexer'ları, Eventleri, bunların her birini interface'in içerisine yerleştirebiliyoruz. Tabii içini doldurmadan yine. Ama constructor, destructor, e, operator overload gibi işlemleri interface'lerin içerisinde yapamıyoruz. Bunları kabul etmiyor. Ayrıca interface'lerin içerisinde statik değişkenler veya statik e, metodlar da tanımlanamıyor. E, bunun haricinde şimdi biz interface'imizi yazdık burada fakat e, interface'imizi public olarak tanımlamadık arkadaşlar. Public olarak işaretlemedik. Eğer ben gidip bu interface'imi kullanmaya çalışırsam, mesela bir class daha oluşturalım. Add new class diyelim. Buna e, by twos diyorum. İkişer ikişer artsın. By twos. Şöyle iSeries'i implement et dediğim zaman arkadaşlar, bakın içerisinde public int get next, public void reset, public void set start diye bunları gösterdi arkadaşlar. Ee, şurada biz bunları her ne kadar başlarına public yazmasak da arkadaşlar, interface'lerde bunları implement ettiğimiz zaman otomatik olarak public olarak işaretler bunları. Implicitly olarak public'tir bunlar. Ee, birazdan bunları nasıl private olarak implement edeceğimizi göstereceğiz ama şu anda e, bunların implicitly olarak, yani default olarak public e, implement edildiğini bilmeniz yeterli. Şimdi by twos'u içini dolduralım. Ben burada iSeries'in üzerine geldiğim zaman, e, implement interface dediğim zaman benim için tüm metodları oluşturdu dikkat ederseniz. Tekrar göstereyim. iSeries'i yazdıktan sonra üzerine geldiğim zaman implement interface iSeries var. Buna tıkladığınız zaman arkadaşlar, iSeries'in içerisindeki tüm metodları oluşturdu. Ben eğer burada e, property'ler oluştursaydım interface'in içerisinde veya indexer'lar oluştursaydım onlar da buraya gelecekti. Dikkat ederseniz burada e, bir exception fırlatıyor içerisini doldurmadığımız için. Şimdi biz artık burada bunun içerisini doldurmamız gerekiyor. Integer start dedim. Int val dedim. E, public by twos Ee, start eşittir sıfır, val eşittir sıfır. Get, get next'te ne yapacak? Val artı eşittir iki, return val. İkişer ikişer artacak çünkü. Reset'te ne yapacak? Ee, val'i eşittir start yapacak. Start değişkenini atayacak. Start'ta ne yapacak? Start eşittir x, val eşittir start deyip başlangıç değerini set edecek. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar e, şeyde kullanalım bunu programımızın içerisinde, static void main içerisinde. By twos ob eşittir new by twos for int i eşittir sıfırdan beşe kadar console write line next value is ob nokta get next metodunu çağıracağım. Sonra bunu resetleyelim. Ob nokta reset. Sonra for i eşittir sıfırdan yine beşe kadar dönsün. Şunu yine yapalım. Bir de şeyden başlatalım. Ee, yüzden başlatalım. Tabi şunu ob nokta set start yüz dedim. Sonra da sıfırdan beşe kadar yine göstersin. Sonra da console nokta readline diyelim.
Bunu çalıştırdığımız zaman arkadaşlar şu şekilde karşımıza sıfırdan başlayarak değerleri gösteriyor. Sonra da yüzden başlayarak gösteriyor. Burada arkadaşlar ne yapmış olduk? Biz iSeries ile kurallarımızı belirlemiş olduk interface'imizde. Sonra bu interface'den türettiğimiz by twos bu iş kurallarını içerisinde uyguladı. Böylece ne oldu? İş kurallarında class'ın yapmasını sağlamış olduk. Interface'de sadece sözleşmemizi imzalamış olduk. İçerisine o nasıl doldurursa doldursun. Sanki işi müteahhite veriyormuşuz gibi oluyor. Ama müteahhitle bir anlaşma imzalıyoruz. İçerisine o kendisi dolduruyor. Sonra da biz onu kullanmaya başlıyoruz. Bir class'ı hem bir in, e, başka bir class'tan bir class hem başka bir class'tan miras alabilir. Aynı anda birden fazla interface'den de implemente edilebilir. Bunları yazarken arkadaşlar yukarıya, şuraya virgül ile ayırıyoruz bunları. Ama önce class'ın adını yazmanız lazım. Kural budur. Önce class'ı adını yazarsınız. Miras alacağı class'ın. Sonra virgül ile interface'leri yerleştirirsiniz. Ee, interface'lerin bir başka güzel özelliği, biz burada e, iSeries kısmından gelen metodların dışarısında kendimiz sadece bu ikişerli seriyi gönderen e, class için e, özelleştirme yapabiliriz. Mesela iSeries'den gelen getNext var, reset var, setStart var. üç tane metot geliyor. Ben ama bu byTwos class'ımda bu yapısını, e, iSeries yapısını biraz daha geliştirmek istiyorum ama byTwos'a özel yapmak istiyorum. Bunu da şey gibi düşünebilirsiniz. Siz müteahhitle bir anlaşma yaptınız. O işi yapıyor. Müteahhit işini bilen bir adam. Diyor ki ben ekstra sana şu şu özellikleri de vereceğim diyor. Benim istediğim özellikler haricinde. Onu burada da ekstra implemente edebilirsiniz. Mesela public int get previous diyelim. Bu da neyi verecek? Ee, dizideki bir önceki elemanı verecek. Şuraya bir tane de şey tanımlayalım. Ee, previous değeri tanımlayalım. Int prev diyelim mesela.
Return prev. Tabi şurada da şeyi ayarlamamız gerekiyor. Ee, iSeries'de get next'te e, prev eşittir val dememiz lazım. Sonra e, val'i iki arttırmamız lazım. Reset'te de val'i start'a eşitliyoruz. Prev'i de start eksi ikiye eşitlememiz lazım. E, start'ta da yine prev'i eşittir val eksi iki diye ayarlamamız gerekiyor. Bunu kullanmak istersek eğer programımızın içerisinde şu console readline'dan önce e, ob nokta e, prev get previous çağırırsak, tabi bunu neyle çağır? Console write line ile yazdıracağız ekrana. Şöyle. Ops. En son eleman yüz ondu. Get previous dediğim bir zaman bana yüz sekizi verdi arkadaşlar. Böylece ne oldu? Ee, hem iSeries'i kullanarak belli bir e, kurallar dizisi oluşturdum. Sonra bunu implement ederken de e, onu class'ımın içerisinde extend ederek daha gelişmiş bir yapı elde ettim. Şimdi bir de üçerli üçerli serilerimizi getiren bir e, şey class yapalım. Buna da by threes diyelim. Bu da e, şeyleri, rakamları bana üçer üçer getirsin. Veya isterseniz e, işte e, prime e, sayıları getiren bir metot olabilir. Size kalmış. Biz şey yapalım. Prime sayılar e, çok vakit kaybettirir bize. Onun içerisinde uğraşmamız gerekir. Biz bu class'ı kopyalayalım. Üçer üçer getiren bir şey class yapalım. Add new class diyelim. By threes diyeyim. Add dedim. Bu da yine aynı şekilde iSeries'den türü implement edilecek. Buraya geldiğimiz zaman yine altında bizim smart tagımız açılıyor. Implement Interface iSeries diyorum. Benim için interface'imi uyguluyor, implement ediyor. Bakın bir region oluşturuyor ve onun içerisinde memberlarını ekliyor arkadaşlar. Sonra geriye bunu doldurmak kalıyor tabi. Aynı e, ikililerde yaptığımız gibi bunda da aynısını yapıyorum. Buraya yine int start, int val'i yapıştırıyorum. Ee, Constructor'ımızı yazıyorum. Sonra get next'te ne diyecek? Ee, şurayı alacağım. Get next'te buraya yapıştıracağım. Tabi bu iki arttırmayacak. Üçer üçer arttıracak. Prev yok tabi burada. Şöyle. Reset yine aynı şekilde. Şurası. Ve son olarak da şurası. Set start. Sonra programımıza gelelim. Programımız içerisinde nasıl e, by twos'dan yeni bir instance oluşturduysam şunu değiştireyim. E, by threes yapayım. Aynı şekilde bunu da by threes yaptım. Şu en sonki get previous metodunu tabi burada kullanamayacağım. Çünkü üçerli dizimizde get previous diye bir metod yapmadık. Sadece arkadaşlar by twos'u by threes diye değiştirdim. Çalıştırdığım zaman aynı metodların olduğunu bildiğim için, çünkü aynı interface'den implemente edildi, aynı kurallara sahip. Sadece instance'ın adını değiştirdim. Bu sefer üçerli üçerli dizileri bana getirdi arkadaşlar.